Evet. Bunlar da baldıranlar. Baldıran otu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rengi eflatuna kaçan bir rengi var. Yaprakları da böyle maydanozgiller andırıyor. Ama zehirli bir bitki. Bazı türleri az da olsa yenebiliyor. Belirli bir otlarla karıştırıp yemeği bazı yerlerde yapılabiliyor ama zehirli literatürde olarak kabul edilen bir bitki türü. Dikkat edilmesi lazım. Bunun tadına bakmayacağız tabii ki. Tanıtmak istedim. <clears throat> Zaten keskin kesif bir koku da beni sardı. Tanım için şu şekilde göstereyim. İçi oyuklu. Şöyle göstereyim. İçinde oyukları var. Lifli bir yapıya da sahip. Şöyle keserken de biraz zorlanıyorum. Lifli bir yapıya sahip. Evet, kokusu da böyle çok hoş olmayan bir kokusu var. Dikkat edilmesi gereken, hatta bu Sokrates'in, filozof Sokrates'i de zehirlendiği iddia edilen bitki. Baldıran otu. Evet, merhaba. Videomuzun devamı olarak baldıran otlarını tanıtmaya devam ediyorum. Bunlar tohum halinde, çok yetişkin olduğu için bunları da sizlere paylaşmak istedim. Şöyle büyüklüğünü göstermek istiyorum sizlere. İnanılmaz büyük. Benim boyumu aşkın bir vaziyette. Evet, bahsettiğimiz Sokrates'in zehiri otu, baldıran otu arkadaşlar. Bazıları ilaç olarak kullanabiliyor. Tekrar etmek istiyorum ama tohumlarından da bitkisinden de faydalı ama çok kıvamlı yapmak gerekebiliyor. Hiç o riske girmemek lazım. Zehirli otlar statüsünde ve bayağı da zehirli bir ot. Yine sizlere şöyle göstermek istiyorum aslında bir tarafını şu şekilde. İçi, evet, kesif koku yine hemen beni buluyor. İçi lifli, şu şekilde göstereceğim. Evet, bakın borucuk şekilde içinde lifleri var. Evet, kendine has bir kesif kokusu var. Yine eflatunumsu, maydanoz gilleri andıran bir yaprak yapısı ve çiçekteki hali de bu. Evet, baldıran otunu sizlere bu şekilde bir kez daha göstermek istedim. Teşekkürler.